Çevrimiçi olan biri var mı?
Yok. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş biletini fırlayacağız. Hemen başlayalım. Bir dakika tam bakayım. Yok. Evet, çevrimiçi olan biri yok. Sadece başlatıcıda olan falan var. Arkadaşlar bu arada Yaman Yarış diye bir şey geldi. Çok güzel. Öyle. Hayatım ne yapalım? Yaman Yarış mı girelim? Görev mi kasalım?
Görev kasalım biraz.
Okey. Ha, arkadaşlar bu arada savaş biletinden şu haftalık görev ödülleri yerine gelirseniz yeni bir şey eklendi. Wolverine'in Logan tarzı. Atan sen de incele. Logan tarzını istiyordun. İncele.
Hı hı.
İnceliyorsun değil mi?
Nereye inceliyorum?
İncele. Şu hani haftalık görev yapınca verilen karakter şeyleri var ya. Orada Wolverine şeyi geldi.
Evet. Logan. Gördüm. Ben taktiksel mistiği istiyorum.
Hı.
Bir de İmparator Kılıcı çok güzel.
Hı. Okay.
Onu açıldı herhalde. İki görev daha tamamlayınca çok olacak.
Hakikaten dur.
Ben Stark'a atlayacağım.
Ya de pelerin şey. Evet. Ben şeye atlayacağım. Adını sen getir. Kumlu kıyılara.
Yaman yarış mı yapıyorum?
Ha, hayır ya. Hayır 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 hayır. Şifre açmıştım ben. Açamamışım. Arkadaşlar bakın yeni pompalı. Aydınlık henchman'ı. Deagle. Eski şekliyle ve eski şekliyle bazuka. Yani acaba gelecek mi diye düşündürüyor insanı. Ama gelmez bence. Ama yeni pompalı gelebilir bakın. Gel.
Neyi gösteriyorsun istiyorum?
Şu an yeni pompalı falan şey var ya Yaman Yarış yani fotoğrafında.
Hı.
Ha, tamam benim bunu yaptıktan sonra bir toplayıcı avlama, bir de kalanlarla hasar verme, bir de şu sniper ve taarruz tüfeğiyle hasar verme görevi kalıyor. Altı sandık açtıktan sonra. Ki onlar da çok zor.
Bir daha görevim.
Atan Galactus'a bak. Galactus'u bulursan bak da şurada otobüs var. Otobüs var. Gördün mü? Şurada.
Bulut şeklinde mi?
Hayır, aynen duruyor orada. Otobüs var.
Bulut şeklinde.
Bir de şurada şey var. Galactus. Galactus arkanda. Her neyse.
Aynen.
Bulabilirsem göstereceğim Galactus. Her neyse tamam, videodan bakarsın ya.
Ben Stark'a gidiyorum.
Tamam, ben de şey anladın sen. Kumluya.
Aynen.
Kumlu kıyıları. Ya şu yeni gelen sırf karaktere özel planörler de çok güzel bence ya.
Bu Marvel planörleri mi?
Şey hani sadece şu karakterle kullanabiliyorsunlar var ya.
He, aynen aynen. Onlar çok güzel zaten.
Ya şey kötü, sadece bir karakterle kullanabilmen.
O da onun özelliği. Bilmiyorum, güzel oldu.
Her gülün dikeni var.
Müştü öldüreceğim. Ya arkadaşı beni öldürdü.
Geleyim mi?
Boş, boş ver, sen görevini yap.
Sadece, sadece bir sandık açabildim. Daha sandık yok.
Hı.
Dur.
Sesleri görselleştirme açacaksın. Yusuf sen onu açana kadar adam sandığı açacak hadi.
Ha?
Adam var tepende.
Şurada mı? Ve
Yusuf illa ki dondurmacıda ve benzinlikte sandık vardır.
başka
Dondurmacıdan iki tane sandık ne çıkıyor? Benzinlikte de var. İşte bir tane.
şurada da var.
Aç onu aç.
Ah dur. Oyun çöktü. 20 FPS. FPS'im öldü. FPS'im öldü.
Yani dümdüz git. Kapıyı aç yine dümdüz git. Git git git. Git o havuzun orada da bir tane sandık olacak. Köşelerden aramaya başla. Olması gerek yani. Çünkü ben orada açıyorum sandık.
Ben de açıyordum ama.
İlerle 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 sen.
Dur. Tamam.
Dinle beni, ilerle.
Ah dur. Yanlış bastım. Ya oyun çöküyor. Oyun çöküyor.
Aynen.
Dur dur, burada bir yerde Legendary sandık var.
Hem de Efsun.
Ah, Legendary sandık. Legendary sandık.
Oo, altın tekme olmuyor.
Ha, tamam şu an ah.
Yusuf, Yusuf şimdi bir sandık daha açacağım.
Okay.
Beni dinle, ben sandıkları göstereceğim sana. Geldi geldi.
Organik fasulye.
Hadi Yusuf hadi.
Yusuf. Adam öldüreceğine sandık açman gerek şu an senin.
Bekle.
Hadi.
Biliyorum, bekle şu kalkanı da içeyim.
Şimdi çık oradan merdivenle. Şimdi sen bir şu karavanın içine gir. Belki sandık buluruz orada. Nasıl olur bilmiyorum ama. Yine ihtimalle.
Yok herhalde. Yok yok.
Yok tamam, sen git. Git ilerle ilerle.
Sesleri görselleştireyim sana.
Sen ilerle.
Aa, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak sandık.
Aynen aynen gördüm.
Arkadaşlar bakın böyle küçük bir bilgi de verelim. Ha. Ay, onu kırdığını falan düşünsene chest'i. Ne iğrenç bir duygu olur değil mi?
Şimdi son bir tane daha atacaksın. İlerlesen. Sahilde onunla ona benzer suyun içinde bir tane daha olması gerek ama boş ver onu. İstersen dondurmacı dükkanında illaki çıkıyor adamlar inmediyse. Aynen altta var işte.
Hatta vardı ama nerede ya?
Arkanda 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 altta var.
Heh, hatta sağ sağ teşekkürler. Teşekkürler efendim. Arkamda bir yerde de olduğunu gösteriyor ama. Görev oldu. Ama seviye atlayamadım işte, sıkıntı oldu.
O zaman çıkalım mı?
Dur. Evet, tamam. Ne yapacağım biliyor musun? Adam öldüreceğim. Hem de neyle öldüreceğim biliyor musun? Kopayla öldüreceğim. Neden ben çok sinir ve inadım.
Çatıdalar. Arkanda mı?
Biri can basıyor. Ama nerede basıyor?
Görsel sesleri görselleştir. Açan Yusuf.
<laughs>
Bu bir oyuncu.
Evet, yapacağım bunu.
Bravo seni. Alırsın sen. Hadi. Heyecanlanma, alırsın. Yukarı çık şimdi hızlıca.
Mat bitti.
Hayır.
Alsam ne yazar ki?
Mat. Alma.
Adam orada değil işte. Boşuna doğru aldım.
Mat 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 mat.
Mat mat mat.
Chest vardı orada. Burada da var ama olsun. Onun da değil. Yes.
Al mini basayım.
Sırf birkaç kalkan için mini içen malsın köylü. Tuzak da koyarmış.
İleride. Yusuf solunda herhalde. Solunda herhalde. Kamyon gidiyor. Şurada ana yolda o. Sağa dön. Sağa dön. Dümdüz git. Hayır. Arka dön.
Kopayı alıp kaçıyor.
Dümdüz git.
Kopayla kaçıyor, kopayla kaçıyor.
İşte dedim. Ben orada bindirdim hepsini.
Hayır, kopayla biri geliyor. Bu daha kötü.
Mini mini mini. Ananı. Yusuf bunlar beni öldürenler.
Mat yok.
Şaka şaka. Bunlar değil.
Ay. Kopanın sesinden korktum ya. Dur bir lobiye dön. Ay.
Ana Iron Man var lan bunlarda ama. Demek ki Iron Man.
Hadi hadi bug olsun, bug olsun da seviye atlamış olayım. Ama atlayamamış. Yani şimdi kolay görev de kalmadı ki. Ha, tamam, ben mini görev yapacağım. Toplanan eşya kullanacağım, balık tutacağım. Bir de kart görevlerinde ne var? Adam bana bir tane lama bulabilir misin? Burada. Kolay görev yok Atan.
Ha, tamam buldum. Seni dolaştıracağım. Hazır ver. Hadi ha. Öldün mü? Tamam dur. Dur bakalım. Dur. Atahan. Arkadaşlar Atahan herhalde öldü. Kulaklığım da düştü. Atahan. Öldü mü? Bir dakika arkadaşlar. Hı. Ölmemiş. Atoş ölmedin mi? Ölmemişsin. Öldün mü? Ha. Atoş öldün zannettim Atoş.
Hayır, ölmedim ama.
Öleceğim diyor. Hadi Atoş, hadi Atoş, hadi. Tamam. Ya da şurada yapayım. Burada daha güzel. Neden? Burada böyle şekil şükür yapıyordu bu. Şurada zibilyon tane Marvel şey var arkadaşlar. Bir de şurada birkaç tane, bir 5 tane Marvel şey var. Öyle. 4 tane de biz. Atahan. Hazır vereceğim mi? Hayır. <laughs> Hayır. Atahan hazır ver. Atahan. Ha. Evet. Atahan neden say so yaptığını söylemiyor.
<laughs>
<laughs>
Yusuf.
Ay arkadaşlar klavye yok mu? Arkadaşlar şu yükleme ekranının şurasındaki şey Avengers Endgame'deki şeye benziyor. Bir zaman yolculuğu şeyi vardı. Ona benziyor. Acaba zaman yolculuğu mu olacak da eski haritaya döneceğiz diye iğrenç bir teori uydurmam gerekiyordu.
Ya Yusuf. Yani onu oradan nasıl çıkarmayı başardın?
Ben çıkarım atan mı?
Gel yanıma.
Bu kadar iğrenç.
Sen gel bir yanıma. Sen gel. Gel mi? Yusuf gel.
Gel sen gel. Bekle.
Sen bunun şerefini
Atan kanser geçirteceksin sen bana değil mi?
Stark'a.
Atan ben lekeli limana atlayacağım. Yok. Ya da ben şuradaki küçük göl evine atlayacağım. Şuradaki küçük göl evine.
Ben Stark'a.
Oradan balık falan da tutarım en kötü. Ya da şuna mı atlasam ki? Evet şuna atlayayım. Stark'ın bir görev vardı şunda. Küçük bir şey gizli sığınağı bu diye. Burada hiçbir şey yok. Balık tutma şey de var. Oltası da var. Umarım noktası da vardır. Motor sen neden konuşmuyorsun?
Sığına. Sen buldun ki Yusuf.
Hayır ya, adamlar gider falan diye. Buraya gelmezler işte. O şekil şükür. Anladın mı şekil şükür? Şu görev bitti. Teşekkürler Atan görevimi yaptığın için. Yani bir kısmını en azından. Yanlışlıkla işaretliyorum ya. Atahan.
Efendim Yusuf.
Ara sıra konuş, ses var. Öldün zannediyorum. Şuraya top şey düştü. Galactus'un şeylerinden.
Anladın sen işte seni. Ama balık tutma noktası, balık tutma noktası. Allah Allah. Adam bir şey yemişim, bir şey yemişim. Atan sana iki tane mor klasik pump'ım var. Aa, bu arada seviye atladım. Arkadaşlar o seviye atladım. 103 seviyeyim ben artık. Atahan. Getiriyorum sana da klasik pump. Hayır, Atoş'umu kurtarmam lazım. Atoş'umu kurtarmam lazım.
Tabii adamlarda klasik pump bende şey olunca.
Geliyorum Atoş. Yüklü. Yüklü mü kombat mı? Ya şey var ya. Atoş geliyor. Geliyor Atoş. Tamam, şu pompalı senin, şu pompalı, şu pompalı senin, şu pompalı benim. Şu. Ah. Üf ya. Her neyse, işte ise 100. seviye oldu.
Evet arkadaşlar, Tony Stark'ın uyanış görevlerini aldım. Bunun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Said I'm not yours, so I say you're not mine. Ay, I don't want love, no. Forget that heat, bitch. Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind.